Merhaba gençler. Ülkemizin geleceği gençlerimiz. Hedefleriniz ne olursa olsun hayatta bir şeyleri değiştirebilmek için o ilk cesur adımı atmak gerekir. Şimdi bunun tam zamanı. Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yaparak geleceğin askeri liderlerinden biri olma yolunda ilk adımınızı atabilirsiniz.
Hayatınızda yeni bir dönüm noktası arıyorsanız Milli Savunma Üniversitesi sizi bekliyor. Vatanına hizmet etmek isteyen, liderlik ruhuna sahip, cesur bireyler için Milli Savunma Üniversitesi kapılarını sonuna kadar açıyor. Son başvuru tarihi yirmi yedi Ocak. Acele edin, geç kalmayın.
Sevgili kahraman adayları, hepimiz ekranlarda izlediğimiz kahraman karakterlerle büyüdük. Ancak gerçek kahramanlık televizyonlarda değil, gerçek hayatta gösterilir. Milli Savunma Üniversitesi sizlere sadece akademik eğitim değil, aynı zamanda disiplinli ve askeri liderlik gibi değerleri kazandıran bir eğitim ortamı sunuyor. Başvurular başladı. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beşte son bulacak. Hadi sen de bu onurlu göreve adım at.
Sevgili gençler, hayatınızda yeni bir sayfa açmaya ve Türk ordusunun kıymetli bir mensubu olmaya hazır mısınız? Bir yanda güçlü bir kariyer, öbür yanda vatanına hizmet etmenin onuru. Milli Savunma Üniversitesi hem potansiyelinizi keşfetmenizi sağlayacak hem de ülke savunmasına katkıda bulunmanızı mümkün kılacak. yirmi yedi Ocak Pazartesi tarihine kadar lütfen başvurunuzu gerçekleştirin ve geleceğinizi şekillendirin.